Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemindeki konuları görüşmek üzere bugün toplanıyor. O konular arasında 4000 liralık emekli bayram ikramiyeleri de var. Şimdi canlı yayın noktamıza uzanalım. Ekip arkadaşımız Arzu Fidan verdi. Bu başlığa dair son notları aktarmak için hazır. Arzu, kolaylıklar dileyelim. Detaylar neler? Sözü hemen sana bırakalım.
Haktan Ünsal, evet aslında emekli bayram ikramiyesi ödemeleri için geri sayım hızlandı diyebiliriz. Bu noktada milyonlarca emekli Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek ikramiyelerin ödeme takvimine odaklanmış durumda. Yine emekli bayram ikramiyeleri aslında hatırlatacak olursak geçtiğimiz yıl 3000 lira olarak belirlenmişti. Ancak bu yıl %33'lük bir artışla birlikte 4000 liraya yükseltilmiş durumda şu an itibariyle ve bugün emekli ikramiyesi, emekli bayram ikramiyesinin 4000 lira olmasını içeren kanun teklifinin genel kurulda görüşülmesini beklediğimizi özellikle ifade etmiş olalım. Yine onay çıkması durumunda resmi gazetede artık yayınlanarak yürürlüğe girmiş olacak. Bu çerçevede yine baktığımızda aslında yaklaşık 15.5 milyon emeklinin faydalanacağı emekli ikramiyeleri 4000 lira olmasını içeren bu kanun teklifi aslında geçtiğimiz hafta Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilmişti ve kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda bugün itibariyle artık görüşülmüş olacak. Teklifin hemen geçmesinin ardından da elbette ödeme planı da netlik kazanmış olacak ilerleyen saatler içerisinde. Aslında bu noktada kısa bir hatırlatma yapacak olursak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da ödeme planına ilişkin bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz günlerde. Işıkhan da kanun meclisten geçince ikramiyelerin emeklilerin hesabına geçeceği tarihinde artık netlik kazanmış olacağını ifade etmişti ve bizler bu çerçevede aslında Ramazan Bayramı bayram ikramiyelerinin 24 ve 28 Mart tarihleri arasında vatandaşların artık hesaplarına aktarılmış olacağını bu noktadan söylemiş olalım. Yine baktığımızda SSK, Bağkur ve Emekli Sandığı ikramiye ödeme günlerinin ise tahsis numarasına göre yapılmış olacağına da dikkat çekmekte fayda var. Elbette 16 milyon emeklinin yanı sıra bununla birlikte dul ve yetim maaşı alanlarla birlikte yaşlılık maaşı ödemelerinden faydalanan kişiler de ikramiye ödemelerini hesaplarında görecekler. Dul ve yetim maaşı alan kişiler hisse oranları bazında bu ödemeleri alacaklar. Yine hisse oranlarına baktığımızda da %75, %50 ve %25 oranında bu kişilerin de ikramiye alma hakkına da sahip olacaklarını söylemiş olalım. Son olarak dediğimiz gibi dul ve yetim maaşı alanlar, yaşlılık maaşı alanların yanı sıra maluller, iş kazası sonrası iş göremezlik raporu olan kişiler, yine şehit yakınları, muharip gaziler ve elbette güvenlik korucularıyla birlikte şampiyon sporcularla birlikte terörden zarar gören sivillerin de bu ikramiyelere hak kazanmış olacaklarını da söylemiş oldum. Son olarak bitirmeden söylemekte fayda var. Emekli bayram ikramiyelerinin 4000 lira olmasını içeren kanun teklifi bugün saatler 15'i gösterdiğinde artık Meclis Genel Kurulu'nda olacak. Bizler de o genel kurulu takip edip detayları sizlere bu noktadan aktarmayı sürdüreceğiz diyelim ve şimdilik sözü tekrar size bırakalım. Haktan Ünsal.